Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber bazı hani şöyle oyunlarda en üste çıkan oyunlar var ya, onlar yoksa beğeniliyor mu? Yani yoksa hak etmiyor mu beğenileri? Ona göre bakacağız arkadaşlar. O zaman şimdi başlayalım arkadaşlar. Gülce ile beraber sıralayacağız. Arkadaşlar bu arada bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizden bu arada size bir şey söyleyeceğiz. Arkadaşlar cumartesi pazar maalesef video çekemedik arkadaşlar. Sizden çok özür diliyoruz. Gerçekten Gülce'yle size çok özür diliyoruz. Ama bir daha böyle şeyler olmaz arkadaşlar. O zaman geçelim yani. Birinci oyunumuz arkadaşlar şehir. Gerçekten bu oyuna çok kişi giriyor arkadaşlar. Bilmiyoruz hak ediyor mu hak etmiyor mu. Yapımcısı da burada arkadaşlar. Fotoğrafını koymuş hatta. O zaman arkadaşlar Gülce ile beraber inceleyelim bunu. Bu arada şunu arabayla inceleyelim de Gülce ile kaybolmayalım. Ya da alışveriş sepetine koyayım Gülce'yi. Tamam. Şimdi evler harika. Sonra işte yollar falan harika, yol detayları, o şey detayları. Sonra işte diyemedim, ağaç detayları, mük. Hapishane mi burası? Ha şeymiş arkadaşlar, çit. Çit yapmış. Zaten biliyorsunuz PKX'de çit yok. Oha, burası ne Gülce? Dur bir bakalım. Oha, pizzacıya benziyor ya da tatlıcıymış. Evet, tatlıcı. Aa futbol yeri var. Hani mahalle şeyleri var ya, futbolları. Orası var. Giyim dükkanı bile var. Yani ay Gülce'nin şey sepetten göremiyorum da. Şimdi burada Gülce'yi serbest bırakıyorum. Giyim eşyaları var. Burası ne? Burada asansör var. Oha! Yani dur. A, kapıyı açalım. Kapı açalım. Kapı açılmıyor. Kapı ah, kapatma lan. Arkadaşlar kapatıyor bir de, görüyor musunuz? Neyse aman biz orasını. Oha, burası bir ev ve balkonda var. Gerçekten çok güzel bir ev. Bakalım bir. Aa düştüm. O şeylerden düşülüyor. Aa, ben altı giyim mağazası, üstü de bina galiba arkadaşlar. Anladığım şey bu. Burası ne? Aa, hapishane. İşte şey polis arkadaşlar, polis yeri. Hastane mi? Hastane nerede?
Hastane? Burası hastane değil diyecektim de evet hastane. Gülce'nin dediği gibi hastane burası ama minik bir hastane olsun arkadaşlar. Gerçekten <coughs> ağzım kurudu. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir şekilde emek verilmiş. Yani ben bunun üzerine 10 üzerinden 10. Gerçekten çok emek verilmiş. Yani bunun yapan kişinin ellerine sağlık diyorum. Gülce de 10 vermiş çünkü arkadaşlar o kadar anlaşılmış ki polise kadar detayını yapmış yani. Böyle mahalle ortamını detayını falan da yapmış. Gerçekten yapan kişinin ellerine sağlık. O zaman arkadaşlar öbür dünya oyunumuza geçelim. Arkadaşlar sıradaki oyunumuzda hastane arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz PKX'in en beğenilen hastanesi yani oyunlarından. Buradan ilk baştan profesör kıyafetlerimizi giyinelim ama çirkin olduk neyse. Şimdi ilk başta dış kısmını ayarlayalım. Oha, arabasına kadar yapmış, ambulansa kadar yapmış. Bir dakika, içine biniliyor mu? Yok, binilmiyor. Süs. Aa, biniliyor. Şu an biz hastane. Hmm. Gülce şey kaydetmiş bu arada. Gerçekten biniliyor. Şimdi o zaman burası ne? Gerçekten bilemiyorum. Gerçekten çok güzel bir kıyafetim var. Fakir kıyafetim. Neyse aman. Arkadaşlar gerçekten bu arabayı yapmak için çok uğraşmış. Gerçekten güzel bir araba. Şimdi o zaman geçelim. Burada galiba çocukların oyun oynama alanı var. Zaten öyle gözüküyor arkadaşlar bakın. Şimdi o zaman aa, Gülce şey giymiş. Keke kıyafetini mi ne şey yapmış, kiralamış. Nerede kiralı kız o? He şey şurada şurada arkadaşlar şunu giymiş. Bunu giymiş arkadaşlar. Aa nine mük. Oha, ben de kardeşi oldum. Neyse hadi gel buraya gidelim. Arkadaşlar ben de kiralığı sandım da şey yapmış. Oradan giymiş. Şimdi o zaman hastanenin içine girme zamanı. Burası asansör. Burası ne? Aa, bekleme alanları mülk olmuş var ya. Yani tıpatıp gerçek hayattaki hastaneler gibi arkadaşlar. Devlet hastanesi gibi. Oha, gerçekten çok iyi.
Of, gerçekten mük. O televizyonlar, bakım eşyaları. Aa, şey var. Koşu aleti var ama tıklayamıyorum maalesef. Koşamıyoruz. Öyle şöyle koş o zaman. Aa, ben çıktım. Yani tekrar halimize döndük. Burada şey var. Röntgen mi ne çekiliyor arkadaşlar galiba. Burada diyemedim, böyle röntgen çekiliyor galiba. He, böyle oturup röntgen çekiyorlar galiba. Ha, iksir olduğumuz için üstümüzde şeymiş arkadaşlar. Ben gene de bunu 10 üzerinden 10 veriyorum. O zaman başka bir oyuna geçelim. Arkadaşlar gerçekten öbür yani gezdiğimiz hastane müktü arkadaşlar gerçekten. Şimdiki sıradaki de yani korkunç bir oyun arkadaşlar zaten. Başında da söylüyor korkunç diye. Arkadaşlar şimdi gezelim. Aman tanrım, hayaletler geziyor ama bu benim evin önünde var. Aa, hayalet oturuyorum mük. Mezarda oturmak. <laughs> Arkadaşlar bu arada dedikleri gibi korkunç yani. O zaman mezarlar var arkadaşlar burada. Tamam, zaten bilindik gibi. Ya burada neden yavaş yürüyoruz? Yavaş yürümeyelim. Ay. Fosil bulduk arkadaşlar. Hem de koskocaman. Koskocaman. Koskocaman olmasın o. Bu ne lan? Merhaba, dondurma verdiğin için teşekkür. Ne oldu? Neden ona bakıp bir şeyler dedin? Ne oldu? Ne diyecektin? He? He? He bak. He, gördüm ben onu. Gördüm gördüm Gülce, gördüm. Ay. Bismillah. İçine girince neler oluyor neler. Şimdi o zaman geçelim, gel. Şimdi o zaman korkunç evimizin içine giriyoruz arkadaşlar. Hadi gir bakalım, gir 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 gir. Burada bir sandalye mük zaten bu. Şimdi burada küçük şeyler falan var. Buradan bu arada arkadaşlar geçiliyor. Gülce dikkat et. Bu ne lan? Aa, bir tane ev. Ama içine girilmiyor tabii. Ha şey arkadaş, içinde direkt. Ha. Burada bizi bir kanepeler falan bilmem neler bekliyor. Hmm. Yani gerçekten dedikleri gibi korkunç. Burada büyü falan. Oy! Gülce şuna bak. Gülce gel şuna bak. Şuna baksana.
Ay beni yiyecek. Gerçekten dedikleri gibi korkunç. Ya of, gerçekten de dediği gibi korkunç. Yani korkunç olan her şeyi koymuş arkadaşlar. Ben bu arkadaşlar bu televizyon eskiden bende de vardı. Gerçekten bu böyle canavarların şeyi, televizyonu. O zaman gerçekten burası bir büyülü eve benziyor bu arada. Büyülü ev. Büyülü ev. Gerçekten büyülü eve benziyor. Ay ödüm koptu lan şu kaktüsten. Ne oldu? Aa, neden kusuyorsun? He şey bunlara kusuyor. Kurtlu var. Hayvanlara yazık be abi. Hayvanlara yazık be. <laughs> Bu ne be? Acaba şu çorbayı koy koy çal. Çal kal. Çal kız çal. Benim çantamda dursun. Ben çantamda alacağım. Arkadaşlar gelmişken çalıyorum ben. Gelmişken çalıyorum. Gelmişken. Yani arkadaşlar şu an stok yapıyorum ya, stok. Arkadaşlar bu arada 10 bakın arkadaşlar o diyemedim. Ana o yorganı <laughs> denemeyi unutmuşuz. Arkadaşlar bakın. Hatta o toplar bile bende duruyor. Şu toplar. Aa, toplar yok bende. Neden? He, buradaymış. Bak toplar bile duruyor. Gülce ben üşüdüm. Ben giriyorum içeri. <laughs> Arkadaşlar hayalet gibi dolaşmam şaka mı? <laughs> Yeni güncellemede biliyorsunuz. Şimdi o zaman gerçekten de oha, yılan en korktuğum bir hayvandır. Gerçekten. Gülce zehir sıpası mı alıyorsun? Ne yapıyorsun? Ben de girdim. Ay ne biçim tavuk lan bu? Her şey lekeli. Mük yani mük. Buradan da arkadaşlar giriliyor. O zaman arkadaşlar bu arkadaşımızın da ellerine sağlık. Gerçekten çok uğraşılmış. Kesinlikle şu binayı yapmak gerçekten çok uzun sürüyor. Yani gerçekten arkadaşımızın yaptığı teşekkür ederiz. Yani ellerine sağlık. Ben 10'da 10 veriyorum gene. Yani 10'da 10'u hak ediyor gene. Arkadaşlar yani gerçekten de çok güzel bir ev tasarlaması. Ben bile bu kadar ev yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü çok zor arkadaşlar. İçini döşemesi, sonra evin yapması gerçekten çok zor bir şey. O arkadaşlar yani bu arkadaşım. Şimdi 3 gezdiğimiz oyunun sahipleri de bu alkışı hak ediyor yani.
Yani gerçekten çok güzel bir emek vermişler. Yani Gülce de alkışlıyor. O zaman arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu da bir market. Bunu da İpboy yapmış arkadaşlar. Yani oyunun kurucularından bir tanesi. Arkadaşlar bakalım ne kadar da güzel yapmış. Ben güzel yapmış diye tahmin ediyorum. Çünkü zaten buradan bari belli. Oha, market kamyonetine kadar yapmış arkadaşlar. Market kamyonetine kadar. Yani hani yük taşı... <laughs> Hadi araba mı sürüyorsun? Tamam hadi ben de arkadayım. Bın nı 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 nı. <laughs> Tamam bu kadar şaka yeter. O zaman aa şey dönüyor. Neyse tamam. O zaman bu ne lan, bu buzdolap ne? Ha, dondurma veriyormuş. O zaman marketin içine girmeye başlayalım. Hadi bakalım. Oo, marketim. Aa, merhaba kurabiye adam. Hem yılbaşı gelmişken selamlayalım. Merhaba. Şimdi o zaman burada kasiyerler var. İlk başta galiba buradan başlıyoruz. Oo. Yılbaşı döşeme eşyaları. Gerçekten çok güzel. Buradan satın alabiliyor muyuz acaba bunları? Of çok güzel. Ay şu kardan adamı çok tatlı. Çok tatlı, şu kardan adamla fotoğraf çekilmek istiyorum. Gerçekten çok tatlı. Adam yok et. Gerçekten çok tatlı. Arkada da Gülce çıktı tabii. O zaman arkadaşlar paylaşıyoruz. Paylaştık. Bu arada çok tatlı bir kardan adam. Gerçekten ya. Çok tatlı. Yılbaşında arkadaşlar kardan adamları sevenler yorumlarda çatlasın yani. Çatlasın derken doldursun. Ay gerçekten çok güzel. Buzdolapları 1 gigabaytça. O Kuromi dolabı. Aa, yeni gelen güncelleme dolabı arkadaşlar. Yani güncellemiş arkadaşlar bunları hep. Şimdi o zaman galiba burayı çok sevdi Gülce. O hiç kalkmıyor çünkü. Aa, bunlar da dolapmış bakın. Aman neyse Gülce hadi gel gezelim. Burada da PKX'in yıl dönümü kutlama. Oha pastalı. Pastalı şey. Gel Gülce beraber çekilelim. Çok güzel. Dur beraber çekilelim. Tam da karşıma çıktın var ya. Dur şöyle tamam arkadaşlar, burada zaten Gülce'nin haberi var arkadaşlar. Ya zor yüklüyor. Zor yüklüyor nedense.
Gerçekten dur ben Gülce'nin yanına geçeyim de. Gülce hadi. Ya da Gülce sen buraya geç, ben oraya geçeyim. Ne dersin? Aa, Gülce burayı çok beğendi o. Bu duş şeker yağdırıyor mük. Şeker yağıyor. Şeker yağıyor. Saçım <coughs> ay. Şeker yağıyor. Şeker yağıyor. Gerçekten şeker yağıyor. Senin bir fotoğraf paylaştım. Aa bakalım. Gülce'ye. Aa, bir kalbi hak ediyor Gülce. Bir de şu yılbaşı döneminde falan şey yapalım. O zaman gerçekten oo. Yani ben şu şeker banyosunu bayıldım. Ben buradan çıkmam şimdi. Yani çıkmam. Yıl dönümü de gerçekten çok güzel ip boy yapmış yani. Bu ne la? He, o da koltukmuş ama şeyden, gofretten. Yani burası pasta yeri mi? Yıl dönümü kutlama yeri mi bilemem. Şimdi o zaman teknoloji bağımlı yerine geldik. Dıpıs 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 dıpıs. Ha, buradan oyunları oynayacağız. Bu televizyon mu? Aa! Şu şeye bak. Ay şey Gülce. Gülce şu bilgisayara bak. Şu bilgisayara bak Gülce. Ay Gülce neredesin sen? Gülce. Gülce. Kaybolduk. Koskocaman yerde kaybolduk. Arkadaşlar ben Gülce'yi arayıp geliyorum. Arkadaşlar Ega Gülce'yi buldum arkadaşlar. Şuradan binmiş ve bir yere götürüyormuş arkadaşlar. O zaman bakın arkadaşlar. Aa bu çok güzelmiş. Bu bir şey. Bunu da alsaydım keşke. Bakın arkadaşlar buradan böyle uçunca Gülce buraya ışınlanmış arkadaşlar. Ve o yüzden Gülce burada olduğu için ben de bilememişim arkadaşlar. O zaman buradan kurtulma zamanı. O zaman yani teknoloji gerçekten çok güzel yani. O bilgisayara bayıldım gerçekten. Şimdi de bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl? Aa, Up boy yazıyor. Up. Yani up ne demek? Up boy mu? Öyle bir şey demek arkadaşlar. Up boy. Aa, gizemli kapı. Şuradan da geç. Upboy'un gizemleri bitmiyor arkadaşlar. Aa, Upboy'un içeceği.
Bu oyun içeceği mi? Bu ne? Bakalım içince ne olacak? Aa, <laughs> hadi al. Beni al. Beni al. Ben sürpriz kutuyum, beni al. Arkadaşlar, dünyada böyle gezerseniz vallahi sizi gerçek sürpriz kutu sanarlar ve sizi gerçekten arkadaşlar ben stokluyorum gene. Arkadaşlar, ben böyle durumlarda gerçekten stokluyorum. Siz de yapmış olabilirsiniz. Yani bana kızmayın da ben stokluyorum yani. Çok beğendim. Upboy'un her şeysinden stokluyoruz arkadaşlar nedense. Ama sadece bir tanesini stokladık. Oha, sınırım dolmuş. O kadar bakalım. Hep sürpriz kutu oluyoruz galiba arkadaşlar. Yani ben burada dünyada gezsek o zaman ne olacak? Seni buraya kilitleyelim Gülce'yi. Aa, kilitleyemedik. Neyse. Şimdi o zaman meyve sebze yeri. Yani arkadaşlar bu arada bunlar da bitmişti. Gerçekten. Alalım. Aa, arkadaşlar. Yer alma yerim mi doldu benim? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Dur, İpboy'un içeceğinden mi? Ha, 9 tane. 9 tane. 10 tane alamıyor arkadaşlar galiba. Neyse. Neredesin Gülce? Ya Gülce neredesin ya? Ha, tatlı yanındaymış. Ben de gene kayboldu sandım ya. Oo, gerçekten çok güzel. Ben de bunun üzerine 10'da 10 veriyorum arkadaşlar. Gerçekten Upay'ın ellerine sağlık. Tuvaletine kadar yapmış arkadaşlar. Marketin tuvaletine kadar yapmış. Sen kaç veriyorsun Gülce? Acaba 10'da 10. Çünkü arkadaşlar yani Upboy'un ellerine sağlık gerçekten. Bakın arkadaşlar, şu mesela şu duvarı nasıl ördü. Mesela nasıl yaptı bu duvarı? Sonra bu arabaların emeki, sonra buradaki süslemeler, arabalar, kamyonetine kadar yapmış arkadaşlar. Market kamyonetleri oluyor ya, ona kadar yapmış yani. O zaman arkadaşlar diğer oyuna geçelim. Arkadaşlar yani burası da arkadaşlar sahil ve şey arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bugün gezdik. Sahile gittik, markete gittik. Sonra nereye gittik? Biz başka şehre gittik arkadaşlar. Sonra hastaneye gittik. Daha bir de buraya gelmediğimiz kaldı. Şimdi o zaman gerçekten arkadaşlar sahile benziyor. Ay, şu detay ne? Çıldıracağım, çok iyi detay. Detay çok iyi, çıldıracağım.
Hii, çok güzel detay, çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Bu ne be? Ha, çaydanlıkmış. Çaydanlık sülahisi bilmem nesi. O zaman oha, gerçekten yani elinden gelene kadar yapmış. Ha, havuz koltuğu falan yapmış. Kaydırakları. Hadi gel gidelim. Ya buraya neden çıkamıyorum? Çok güzel kaydım. Vay! <laughs> Arkadaşlar tabii ki de PKS kaydırak olmadığı için yani oluyor ama arkadaşlar yani kendi yapmış. Çok para harcamış yani gerçekten ellerine sağlık gerçekten. Şimdi market. Market ne burası? Ha, burası market. Gel. Gel şey sahilde market buldum gel. Sahilde marketin olması şok. Hadi gel. Nerede Gülce? Ha, Gülce havuza gelerek gidiyor. Hadi o zaman biz geze koyalım Gülce gelesi kadar. O kitapçıklar, içecekler, bu dondurmalar, televizyonlar. Gerçekten çok. Arkadaşlar bunlar buraya gelmede haklıymış gerçekten. Hani tamam, ha bu da şeymiş arkadaşlar böyle tek zong. O zaman arkadaşlar buna puanım 10'da 10 arkadaşlar. Gerçekten 10'da 10. Yani hayret ediyorum. Hiçbiri de 9 almadı arkadaşlar. 17 o 7 falan almadı arkadaşlar. Hayret. O zaman arkadaşlar öbür oyunumuza geçelim. Gerçekten çok güzel. Ellerine sağlık bunu yapan kişiye. O zaman arkadaşlar öbür oyunumuza geçiyoruz. Arkadaşlar şimdiki geldiğimizde arkadaşlar görmedim arkadaşlar. Böyle bir yere ışınlandık. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Oyunun adı gerçekten böyle Hello Kitty'li dışılıydı ama gerçekten çok güzeldi. Hani Hello Kitty şey geldi ya arkadaşlar, şu bak. Şu arkadaşlar durun. Duruyorsa göstereyim. Evet arkadaşlar bu güncelleme var ya hani arkadaşlar. Bu güncellemenin kapak resmi vardı. Ama maalesef öyle gibi değil. Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. Gülce gene kaybettim. Gülce baksana bizim aldığımız yürüyüşün şeyi topu. Bakın. O. Gol attım mük. O zaman gerçekten dış kısmı mük. Yani mük. Ya benim yürüyüşüm gitmiş. Neden acaba? 5 dakika düzelteyim arkadaşlar. Ben böyle yürüyüşsüz gözemiyorum. Şimdi o zaman Gülce hazır mısın? Binanın içine giriyoruz.
Bu arada benim orada da arkadaşlar fotoğraf sınırım doldu tabi. Nereden geliyor lan buraya? Aa, ha buradan giriş var. Çüş. Kapıya kadar yapmış. Açalım kapıyı. Heh, aç. Ha, açtık tamam. Oha, burası ne lan? Televizyona bak. Benden büyük. Televizyon benden büyük. Valla. Burası arkadaşlar bu arada eve benziyor. Ev. Bence bunun konusu ev arkadaşlar. Oha, gerçekten inanamıyorum. Benden büyük bu. Benden büyük. Televizyon. Arkadaşlar biliyorsunuz PKX'de böyle bir televizyon yok. Yani. Oha çok iyi. Şu çeşmeye bak Gülce. Gülce neden yukarı çıkıyorsun sen? Aa, Gülce şaşırıyor. Gülce şu çeşmeye bak. Çok güzel. Şimdi burada müzikçi olacağım. Şimdi size müzik yeteneklerimi göstereyim. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, si, do, do, re, mi, fa. <laughs> Arkadaşlar bu arada şakasına yaptım arkadaşlar. Benim aslında müziğim iyidir. O zaman gerçekten bu ne lan? Şirin baba, şirin baba, şirin baba, şirin baba, şirin baba. Merhaba Pamuk Prenses. Pamuk Prenses de cüce. Cüce. Gerçekten o. Oha Gülce bu arada şaşırmaktan öldü. Şu detaya bakar mısın? Şimdi çatlayacağım. Burası benim evim olduğunu düşüneceğim. Ay, keşke benim de böyle bir evim olsa. Gerçekten mükemmel bir ev. Oo. Bu arada oyunun kurucusu da buymuş arkadaşlar. Oyunun yapımcısı da buymuş. Gerçekten ellerine sağlık. Ay. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Aa, fotoğraf da çekilebiliyorum ama yunim yerim bozuk olduğu için çekilemiyorum. Aa. Arkadaşlar tiri tiri bu yanı sana. <laughs> Arkadaşlar bu ne? Ha, düzeldi. Tini tini. Biraz önce büyü yapıyordum arkadaşlar. Uçuyordum. Tini tini bu. Oy, inanılmaz ev bu. Kalçaları kıvır kıvır. Kalçaları kıvır kıvır. Vurra. Nina nini nina nina nini nina nini nina nina nini.
Bir de mezdeki oynamadığımız kalmıştı be. Şimdi o zaman <laughs> Gülce ölmekten, gülmekten ölüyor. Şimdi çeşme. Gerçekten çok güzel. Bulaşık yıkamayı galiba. DJ'imiz de hazır o zaman. Bra. La la li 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 la li la li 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 la la li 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 la li la li. Arkadaşlar gerçekten çok güzel. Yani arkadaşlar bir parti yapılsanız gerçekten bu evde parti yapılır bu arada. Ben arkadaşlar hayret ediyorum. Gerçekten hayret ediyorum. Gülce ile hayret ediyorum. Hiçbiri de 20 verdi. Gülce 20 verdi. Oha. Ben de 100 veriyorum arkadaşlar. Bina açısından, parti odasından, paralı eşyalar olduğunda bence fotoğraflar, bahçeler, bilmem neler. Arkadaşlar resmen burası villa. PKX'de satılmayan villa yani. Oha! Arkadaşlar ben bayılacağım galiba. Evin yanında havuz da var. Aman tanrım. Yani ben böyle bir şey görmedim. Gerçekten. Gülce de keyfini çıkartıyor. Arkadaşlar inanamıyorum. En sevdiğim bu oldu. İp boyun da gerçekten çok güzeldi arkadaşlar. Ama bu daha güzel. Ama ip boyun da güzel arkadaşlar. İp boyun kötü demiyorum. O da çok güzel. Ben buna 10 üzerinden 10, 10, 10. Onu basıyorum arkadaşlar. Onu basıyorum. Gülce sen kaç veriyorsun? Gülce de keyfine bakıyor. 20. Arkadaşlar gerçekten böyle bir ev görmedim ben. Arkadaşlar o zaman videomuza abone olup like atmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Bay bay.